Herkese merhaba. Ee, bugünkü konumuz yavru köpek eğitiminde odaklanma. Ee, yavru köpek eğitim serisi olarak başladık ama odaklanma yavru olsun olmasın, ee, bütün köpeklere eğitim sürecinde öğreteceğiniz en temel şeydir. Çünkü odaklanma demek bir köpeğin e, sizle göz göze gelmesini sağlamak ve iletişimin başlangıcını oluşturmaktır. Dolayısıyla odaklanma bir köpeğinize öğretebileceğiniz e, en önemli şeylerin başında gelir. Bunun içindir ki odaklanma bir, odaklanma iki ve odaklanma üç olarak bu videoyu hazırlıyor olacağız. Bunun için ilk önceliğimiz odaklanma bir. Ee, <laughs> gene bahsettiğim gibi J R'la bu eğitim serisini tamamlıyor olacağız. Şimdi bu noktada odaklanmak demek bir köpeğin sizinle göz kontağı kurup sizden bir komut beklemesi veyahut sizle sürekli iletişim içerisinde olmasını sağlamaktır. Dolayısıyla odaklanma birçok noktanın başında gelmesi, önemli noktaların başında gelmesinin sebebi, örneklendirmek gerekirse yürüyüşe çıktınız, köpeğiniz size odaklıysa köpeğiniz sizi çekmez, size ayak uydurur. Ama odağı sizde değilse bir köpeğin çekiştirme, farklı noktalara, uyaranlara gitmek için sizi sürükler. Çünkü bir kontağınızın nasıl e, oluşacağını bilmiyor olmasından kaynaklanır. Şimdi odaklanmanın bir diğer noktası da normal doğa şartlarından bahsedelim. E, genellikle köpeklerin köpek kavgalarına denk gelmişsinizdir. İlk köpek kavgalarının başlangıcında göreceğiniz şey iki köpeğin kuyruklarını dikleştirerek birbirlerine dik bir şekilde bakıyor olması. Ve sonrasında kavganın aslında tetikleyici birinden birinin tetikleyici bir hareketle meydana gelmesinden kaynaklanmaktadır. Ama köpekler genellikle göz kontağı kurmayı çok fazla sevmezler. Bunun için bizim burada köpeğimize öğretmemiz gereken en temel şey benle kontak kurmanın bir problem olmadığı. Ee, bunun içindir ki ilk yapacağımız şey, dediğim gibi motivasyon aracınız neyse, e, köpeğinizi motive eden gıda neyse veya oyuncak mı, herhangi bir şeyse e, bunu köpeğinizin motivasyonunu en iyi siz bilirsiniz. Onu kullanarak köpeğinizin göz kontağı kurmasını sağlamak gerekir. Bunun içindir ki ilk yapacağınız eylem, ben genellikle iki elime alırım ki bir elime köpek şartlanmasın diye. E, elinizi yavaş yavaş yüzünüze götürürsünüz.
Doğrulamayı işaretlersiniz. Evet, doğru yaptın. Sonrasında ödül. Ee, bak veya look e, gibi kelimelerle şu anda odaklanmaya bir isim vermiyorum. Eğitim sürecinin en başında bir eylemi asla isimlendirerek şekillendirmeyin köpekte. Öncelikle eylemleri öğreteceksiniz, bakmayı öğreteceksiniz. Sonrasında bu eylemlerin her birine bir kelimeyle eşleyeceksiniz. Bunun içindir ki J R'da yapacağım en temel şey yes, göz kontağı. Ödüllendirmenin süreci, zamanı önemlidir. Ee, köpeğiniz tabii ki de şu anda elimi yukarıya, yüzüme doğru kaldırdığım için zaten gözüme bakıyor olacak. Daha sonrasında ellerinizi açacaksınız. Ellerinizi kaldıracaksınız. Ee, bu süreçlerde göreceğiniz, görmeniz gereken ve ödüllendirmeniz zamanı kontağı yakaladığınız anda doğrulama kelimenizi verip ödüllendirmeniz gerekir. J R. Yes. Yes. Bu odaklanma çalışmasının ilk fazıdır. Köpek elinizdeki gıdayı takip edeceği için ve göz kontağınızı yakalayacağınız için ödüllendiriyor olacaksınız. Sonrasındaki nokta J R'la tabii ki de biraz daha fazla odaklanma çalışması yapıyoruz. Buradaki noktada şunu görebilirsiniz. E, iki elimden birini açacağım veya iki elimi açıyor olacağım. J R'ın benim yüzüme baktığını görüyor olacaksınız. J R. Hop. Sağ elimi açıyor olacağım ve göz kontağı kurduğunu fark ediyor olacaksınız. Bak, ilk noktası elimi takip edecektir. Sonrasında bak. Yes. Göz kontağını aldığınız anda doğrulayıp ödüllendirmek zorundasınız. Yani elinizi takip etmesi değil. Örneklendir, bir daha örneklendirin ve hatta bunun üç örneği yapayım. Daha sonrasında elimi açtığımda elimi takip etmeyip sadece gözüme bakıp bana kontak fokus olduğunu görüyor olacaksınız. Pişt. Gel. Yes. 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 Bravo. Bunlar e, ilk videoda eğitim planı oluşturur, oluştururken aslında size bahsettiğim gibi tek bir tekrar, iki tekrar, üç tekrar değil arkadaşlar. Bunları belki en az bin tekrar yapmanız gerekecek ve farklı farklı yerlerde, farklı uyaranların olduğu yerlerde bunları tekrarlıyor olacaksınız. Yes. Yes.
Yes. Bravo. Aferin Ceyar'a. Ee, odaklı bir köpek elde etmeniz için mutlaka odaklanma çalışmalarını e, gerçekleştiriyor olun. Daha sonrasında ileriki safhalarda genellikle köpeğinizin size fokuslu bir şekilde yürümesini istediğinizde biz buna e, yabancı ismi Focus Heel Training diye geçer. Odaklı topuk çalışması gibi düşünün. Ama işte bu noktada önce odaklanmayı sağlamanız gerekir. Kendinize iyi bakın.